Ya sen ne zaman büyüdün? Sen ne zaman büyüdün bu kadar? Avuç kadardın. Güzel kızım benim. Dertlerin de büyüdü seninle. Doğum günü. Çok küçükmüşsün ya. Bak tekrar söylüyorum sana. Sinan'dan ayrılacaksın.
Neden bana güvenmiyorsun?
Kızım sana güveniyorum.
Sorun bende değil. Sende o zaman.
Bu sene odaklanman gereken bir sınav var önünde. Çok önemli. Derslerinde çalışman lazım. Senin için zor bir sene.
Tamam. Sen annesinden ayrıl. Ben de Sinan'dan ayrılayım.
Bak, pazarlık yapıyor benimle.
Zor değil mi seçim yapmak? Merak etme, ben sana benzemeyeceğim. İstemiyorum böyle bir şey yapmak.
Beraber gideceğiz. Ben toplayacağım eşyalarını Sinan'ın odasından.
Gerek yok. Ben kendim alırım.
Oğlum. Bak şimdi. Ece ile komşu olduk ya. Babası da biliyorsun biraz pimpirikli. Yani diyorum ki göze batmasanız mı acaba? Şimdi kızacaksın biliyorum. Ama şöyle düşün. Yani o da kız babası. Pimpirikli olması normal aslında. Sen de beni kıskanıyorsun. Yani empati yaparsan anlayabilirsin aslında. Sinan. Oğlum. Zeliş, nesi var bunların?
Oğuz. Oğuz.
Ne oldu ya?
Oğlum, bak şimdi Ece ile komşu olduk ya. Artık uzatmasanız bunu diyorum. Önünüzde uzun uzun yıllar var. Yani üniversiteye gideceksiniz. Yollarınız ayrılacak zaten.
Anne, bak biz birbirimizi seviyoruz. He diyorsan ki benim korkum müdürle evlenememek, orasını bilmem.
Oğlum, gerginlik çıkmasın diyorum ben. Hem dedim ya, üniversitede ayrılacak zaten yollarınız.
Ya da sonsuza dek bağlanır, siz evlenirseniz.
Öyle bir düşüncemiz yok bizim.
Anne, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Doktor çağırayım mı?
Yok yok, arada öyle başım dönüyor.
Tamam.
Annen de istemiyor yani.
Ağzı birliği yapmışlar. Vaz mı geçeceksin?
Yok. O konuda beceriksizim biraz.
Biraz.
Ne yapacağız peki?
Sil baştan.
Nasıl yani? Ayrılmış gibi mi yapacağız?
Aynen.
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Tamam tamam.
Nasılım?
Abi bence şekil tamam. Bir de araya böyle afili güzel sağlam laflar yapıştırdın mı? Bu iş tamam. Çünkü kız babaları sever öyle şeyleri.
Dinle o zaman. <clears throat> Çınar gibiyim, meyvem yok, gölgem yeter.
Dedi Hattori Hanzo.
Ha. Şunu dinle. Rüzgar esiyor, söğüt düşünsün. Çınar'a zaten bir şey olmaz.
Oğlum taktın Çınar'a ya. Başka bir şey bul.
Başka ne bulayım oğlum? İki tane yazdım.
Ne yapalım sana biliyor musun? Bak şunu da taktın mı? Çiçek gibi.
Oğlum bu ne ya?
Abi adam senin neyine uyuz oluyor?
Tipime.
Bu onu kıracak işte, anladın mı? Yani böyle akıllı gibi, kültürlü gibi, bilgili gibi.
Ben zaten akıllıyım. Gerek yok buna. Bunu da at.
İyi hadi öyle olsun. Asıl bak oğlum senin adamla buluşmadan önce Instagram'ını cillop gibi yapman lazım. Sakat olan bütün fotoğrafları ortadan kaldırman lazım.
Hepsini yani.
Oğlum senin o enkazı temizlemen en az üç gün sürer. Sen en iyisi adamla buluşmadan hesabı kapa direkt.
Dur. Bir şey diyeceğim. Ben bunu şimdi uğraşacağım. Sonra yapacağım ben bunu, tamam.
Hakikaten o kadar kıskanıyor mu ya adam?
Ya sana şöyle izah edeyim. Ya Ece takmıyor bu arada ama. Ee, başlıyorum. Oje istemiyor. Kıyafete karışıyor. İşte böyle saç, makyaj falan bunlar yok. Ha bir de şeye takık. Onu niye anlamadım ama A'da istemiyor.
Oğlum adam zaten erkek çocuğu bekliyormuş.
Tabii.
Neyse abi. Bak. Benim hayatım, annem, teyzem, yengem, o bu full kız arasında geçti. Kız tarafıyla tanışmak bir nevi iş görüşmesine gitmek.
<clears throat> Yayılma, dik otur. İndir o ayağını da. Aferin. Beş sene sonra kendini nerede görüyorsun, kiminle görüyorsun?
Ece... Ee, nasıl?
Esnek fırça saatlerine uygun musun?
Uygunum.
Ben bir kız babasıyım. Kafamı esti mi ararım, saat maat dinlemem. Kayarım fırçamı, kapatırım telefonu yüzüne.
Kayın.
Neden Ece?
Ece'den başkasını sevemem çünkü. Başkasını sevemeyen yaşlılardan olmak istemiyorum ben. Sempatik ve yalnız.
Olmaz öyle şey.
Ya sen adamsın ya.
Sen sempatik değilsin ki bir kere.
He, öyle de.
Seyahat engelin var mı?
Yok.
Bundan sonra olabilir ama.
Neden?
Eğer kızımı üzersen bacaklarından birini kırarım. Ve kenefe bile birinin yardımıyla sürüne sürüne gidersin.
Baba.
Babası.
Tamam.
Önceki sevgilinizden neden ayrıldınız?
<laughs> Önceki sevgili? Yok öyle bir şey. Hayatımda benim hiç sevgilim olmadı. Nasıl, ne sevgili mi? Benim tanıdığım tek kız Ece.
İyi akşamlar aşkım mesajını toplu mesajı olarak at. Sonra sevgilim yok. At yalanı, gıdıklayayım inananı. Al, bayandan az kullanılmış sevgili. Tepe tepe kullan. Hadi canım, aramayız biz seni. Hadi.
Kullan dedi ama.
Hadi çek elini.
Abartma lan sen de o kadar. Ha bak, bir de altın kuralı söylüyorum kardeşim. Vapur iskeleye yanaşmadan atlamayacaksın. Yani adam lafını bitirmeden konuşmayacaksın, tamam mı? Şşş. Oho. Senin kafa Ali'de tabii değil mi? Ondan odaklanamadım bir türlü.
Oğlum ya düşerdi kaldıramazsak.
Bence öyle düşünme moruk ya. Son iki aya baksana. Hepimizin başına bin bir türlü bela geldi. Ama bir şekilde geçiyor işte ya. Bizim mesela abidik gubidik Allah'ın unuttuğu bir yerde bir arsamız vardı. O işte satılmış oğlum. Oradan gelen parayla babam borcunu ödeyip hapisten kurtulacak adam. E ben, beni de biliyorsunuz. Bu saatten sonra tutunamam sanıyordum. Ama sağ olun yani öyle bir destek attınız ki. Bir şekilde oluyor işte kardeşim ya. O yüzden merak etme. Ali düşmeyecek.
Aynen.
Oğlum sen şimdi ona buna takılma. Sen git. Deplasmandan bol bol puan kazanıp öyle dönmeye bak, tamam mı?
Ya müdür de çalışmaz ki bunlar.
Ya abi o zaman çalışmazsa çalışmasın ya. Taktik maktik yok. Bam bam bam. <laughs>
Güzel.
Oğlum bak sakın ters düşme tamam mı? Komşuyuz. Yüz yüze bakacağız.
Evet bak Sinancığım geçmişe bir sünger çekeceksin. Zaten dünürler de birbirini görmüş beğenmiş. Aa yalan mı ayol?
Ya neyse. Adam bahçede telefonla çiçeği çekiyordu ya.
Ee?
E'si kadraja ben girince midem bulandı dedi.
Hı, tamam. Böyle bir durumda sen ne diyeceksin?
Hayırdır hacı? Ön kamera mı açık diyeceğim.
Adamsın.
Ya diyeceğim de diyemem çünkü görüşeceğiz ya.
Ay çok şükür.
Ya adam bütün sevgililerimin hesabını soracak bana şimdi.
Kardeşim ne yap biliyor musun? Önce bildiklerinden başla. Unuttuğun olursa tekrar geri dönersin.
Hı. Bir şey diyeceğim ya, bu çiçek küçük mü?
Abi amma taktın kafaya ya. Bir rahat olsana. Gayet iyi, gayet güzel. Hatta sanki çiçek tanışmaya gidiyormuş da seni yanında götürmüş gibi.
Yani Sinan maşallah senin de sevgililerin pide kuyruğu gibi. Mübarek.
Neyse çocuğum bak kimseyi dinleme. Sadece şu kalbinin sesini dinle. Git ve ne istiyorsan söyle.
Ne istiyorsan. Tamam.
Ya yapıştır.
Tamam.
Hı, geldi.
Geldi.
Hadi git. Hadi.
Geldi.
Hadi tamam sallanma tamam hadi.
Tamam, tamam.
Hadi bitsin artık.
Tamam, tamam.
Aman bir an önce bitsin hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi asma suratını, daha ikna etmen gereken bir baba var burada.
Hı. Evet Erdoğancığım. Ne zamandır görüşemiyoruz evet. Konuşamadık bir türlü. Sana dediğim gibi bu akşam çok önemli, çok değerli, çok kıymetli bir misafirim var. Evet. Heh. O gitti. Şimdi okuldan gıcık birine benzeyen talebe geldi. Böyle bakınca gıcık zannediyorsun.
Ama
Tanıyınca daha da gıcık olduğunu anlıyorsun. <laughs> Tamam. Ararım ben seni. Tamam Erdoğancığım. Hoş geldin.
hoş bulduk efendim. Gecikmedim değil mi?
Yo. Aynı mevsimdeyiz. Ne o alt kata inerken köprü trafiğine mi takıldın?
Ya baba tamam. Zamanında geldi işte çocuk.
Hayırdır? Kız babasıyla tanışmak falan. Pek senin kalemin değil bu işler.
Ya bizde gizli saklı olmaz. Hep böyleydi. Karakterim böyle. Sonsuza kadar sürecek bu aşk.
Sinan, ben seni artık ailemle tanıştırmak istiyorum.
Hı. Lan Mecnun abi demişti böyle olacağını.
Rüya, sen var ya benim dünya hayret bacımsın. Kendine iyi bak.
Ne? Sinan?
Her zaman böyleydi.
Ne zamandır tanışıyorsunuz? Umarım benim asfalyalarımı attıracak kadar geçmiş bir zaman yoktur.
Çok olmadı.
Ne kadar?
Az oldu.
Ne kadar?
Daha yeni tanıdım kendisini. Nasılsınız bu arada?
İyi, bütün gün okul. Ne yapalım? Normal.
Sizin işiniz de zor tabii şimdi.
Yok, hiç de zor değil.
Senin sohbetine ben varım.
Seni tanımam istendi. Tanışalım bakalım. Allah utandırsın. Hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Bak. Geçen hafta attığınız gol offside'dı ama. Haksız mıyım?
Haklısınız, offside'da o gol. Öyle gol mü olur ya?
Yalaka bu ya. Vallahi yalaka.
Baba, tamam. Çocuk alınacak.
Alındın mı?
<laughs> Ben mi? Yok, alınmadım tabii ki ya.
<laughs> Yüzsüz bu ya. Aynı zamanda yüzsüz.
Alındım ben, çok alındım. Şu an çok alınıyorum.
Ya bir de dönek. Vallahi kimin kayığına binse onun türküsünü söyler bu.
Baba tamam. Tamam. Ben ne yapayım sana? Yani çay kahve ne istersin?
Şey...
Dur dur, acele etme. Belki içmeden kalkar. Boşuna zahmet edersin. Sinan yorulmaz. Lafı sündürmeden net bir şekilde talebini söyle. Ne istiyorsun benden?
Biz çıkabilir miyiz?
Tipim değilsin.
Nasıl? Yani siz şey yanlış anladınız. Biz çık yani Ece ile sevgili olabilir miyiz demek istedim.
Bak Sinan yorulmaz. Sizin kilometreniz çok düşük. Yaşınız on yedi. Aklınız bir karış havada. Hele senin durumun malum. Bir hatun görünce ibresi şaşıyor kalbinin. Pusulası kayıyor. Bak sen üzersin kızımı. Yol yakınken vazgeç. Ya da öyle bir şey söyle ki ben vazgeçeyim.
Ben onu üzmem ki. Ece'den önce ben ne yapacağımı bilen bakışımla, duruşumla, gülüşümle her şeyim hesaplıydı benim. Ama şimdi o bana gülünce iki lafı bir araya getiremiyorum. Doğrulamıyorum. Elimi nereye koyacağımı bilmiyorum. Saçmalıyorum ben. Ben size kendimi tanıtacağım diyorum ama ben de daha yeni yeni tanıyorum Ece ile kendimi. Ben onu çok seviyorum.
Ya kaşıyınca yine aynı adam çıkarsa alttan.
Baba lütfen. Bize bir şans ver lütfen.
Size söz veriyorum, her şey istediğiniz gibi olacak.
Ben onu gerçekten çok seviyorum. Bir şans verin.
Evet. Demiyorum. Hayır da demiyorum.
Ne diyorsunuz?
Benim güvenimi kazanacaksın. Sinan yorulmaz.
Ne güzelmiş burası.
Senin gibi. Nereye otur?
Nereye?
Tamam. Şurası. Tamam.
Evet orası.
Hadi gel.
Senin kocanla aranda problem mi var?
Bekarım bekar, bir söylediğinde tutsun.
Ama İzmir'den geldiğini bildim.
Üstüme iyilik sağlık. Onu ben söyledim sana.
Bir kart daha seçsene.
Kalsın, gerçekten teşekkür ediyorum. Al paranı. Çarşın pazar olsun.
Yine bekleriz.
Çok beklersin.
Ha dur dur. Sizin galiba.
Teşekkür ederim. Alyansım benim. İçinde rahmetli kocamın ismi yazıyor.
Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun. Borçlu kalmak istemem.
Ha hiç gerek yok gerçekten.
Evet evet biz hiç zahmet vermeyelim size.
Hı hı.
Bakın, kahvede, fal da benden. Vaktiniz varsa konu kapanmıştır.
Ya çok inandığım söylenemez ama.
Benim de. Maksat kahveye promosyon olsun. Hadi oturun. Bir kart daha seçsene.
E diğerleri çıkmadı.
Seç seç hadi.
Peki madem bu olsun. Ee, sorum da ya bir adam var. Bana çok takık. Ee, ben de kızına hastayım. Ama çok hastayım. Ee, beni sevecek mi?
Eh, umut var. Ama şaşırtman lazım onu. Ters köşeye yatır.
İsteyeyim mi babasından?
Daha o kadar cesaretlisi çıkmadı.
Ara.
Ee?
Tamam derse akşam sizdeyim.
Sen ciddisin. Baya baya.
Hatta büyük bir çiçek yaptırıp geleceğim.
Sinan, hani biz bazı şeyleri gizli saklı yapalım dedik.
E gizlisi saklısı mı kaldı? Adam zaten nefret ediyor benden. Hani e, bu, bunun bir ibresi varsa zaten onu çoktan kırdı. Belki bu çalışır.
Eminsin.
Hı hı. Neyse çıkınca sen ararsın.
İstifa eden ne?
İntihar edene karışılmaz demişler. Sen bana karışma hadi.
Ben uyardım seni yani.
Hı hı.
Ee, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Lütfen bak. Oğuz okulda hala. Gökhan içeri girmedi. Biz yine beraberiz her şeye rağmen. Yani sıkma canını. Ali de iyi olacak. Güven bana.
Olacak değil mi? Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şu ileride bir telefoncu var. Sabahtan beri benim telefonum açılmıyor. Oraya gidelim mi?
Tamam. Ay dur babam arıyor. Ben şimdi orada rahat konuşamam. Sen git bırak gel yanıma hemen. Alo? Alo baba? Evet evet dışarıdayız.
Fren patladı, çekil! Lan! Lan! Ece! Hayır, hayır, hayır. Ece dur dur. Ece ne olur aç gözlerini. Lan! Ece kalk ne olur kalk, aç gözlerini kalk. Ece. Ece aç gözlerini ne olur. Ece. Ece ne olur. Ece. Ece! Ece ne olur beni bırakma. Ece! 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 Ece!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.